Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçi destekleri kapsamında dağıttığı fidanlardan oluşan meyve bahçelerinde hasat sevinci yaşanıyor.
Özellikle tarım kesimine yönelik farklı çalışmalar yapıyoruz. Tarım konusu bizim başlı başına konu başlıklarımızdan bir tanesi. Amacımız ciroyu arttırmak, ihracatı arttırmak, şehrin ve ülkenin zenginleşmesini temin etmek. iki bin on dokuz yirmi yirmi bir yıllarında toplam bir milyon beş yüz on beş bin sekiz yüz yedi fidan teslim etmişiz ve dokuz milyona yakın bir destek vermişiz. iki bin yirmi iki yılı hibeli fidan desteği projemiz ile Bursa üreticilerimize yaklaşık iki buçuk milyon adet yaban mersini, ahududu, aronya fidanı ve çilek fidesi desteği planlamaktayız. Fidan desteği projemizi üç yıl yüzde elli hibeli olarak devam ettirmiştik. Arkadaşlara dedim ki çıkarın yüzde altmışa. Hibe kısmı yüzde altmış. Bizler vatandaşın emrinde ve hizmetinde insanlarız. O klasik belediyecilik artık yok. Yani yol, su, kanalizasyon bunlar zaten asli işimiz. Bereketli bir yıl olsun inşallah diyorum.